Kitabın yazarı Robert Kiyosaki, benim iki babam var diyor. Biri öz babası, diğeri ise yazarın sonradan multimilyoner olmasında büyük katkısı olmuş ve ona bildiği her şeyi öğretmiş olan en yakın arkadaşının babası. Yazarın öz babası doktora yapmış ve üniversitede ders veriyordu. Diğer babası ise sekizinci sınıfı bitirdikten sonra hayata atılmış ve çoğu şeyi yaşayarak öğrenmişti. İki babasının da başlarda kendilerine tam yetecek kadar gelirleri vardı. Fakat biri, yani ikinci babası, Hawaii adalarının en zenginlerinden biri olarak vefat ediyor ve evlatlarına milyonlarca dolar miras bırakıyorken, diğeri ise yani kendi babası vefat ettiğinde evlatlarına ödenmesi gereken borç ve vergileri bırakıyor. Para kazanmak aslında bir bilim. Öyle bir bilim ki okullarda ve üniversitelerde öğretilmiyor. Okullarda öğretilen ve insanlara aşılanan şey iyi bir kariyer yapmanın yolları sadece. Bu yüzden çoğu aileler evlatlarına benzer şeyleri öğreterek onları aynı yola yönlendiriyorlar. Eğer anne babanız gelirlerini kendisi kazanmışsa ve o en zengin yüzde birlik kesimden değilse size bir nevi fakir olmanın yollarını öğretmiş olacaklar. Ama sizin kötülüğünüzü istediklerinden değil tabii. Böyle yapmalarının sebebi kendilerinin de bu konuda bilgisiz ve tecrübesiz olmaları ve ilgili konuda hiç kitap okumayarak hep aynı şekilde düşünmeye devam etmeleridir. Benim de benzer bir hikayem var. Benim ailem de o yüzde birlik kesimden değiller. Onlar beni kendileri de fark etmeden aslında fakirliğe teşvik etmişler. Bana her zaman üniversiteyi kazanıp bir meslek sahibi olmamı, ardından da iyi maaşlı, sigortalı bir iş bulmamı söylüyorlardı. Hatta yaşadığım ülkede kendi işimi kurmama rağmen bana hala ah be çocuğum keşke sen de bir maaşlı bir işe girseydin, ne kadar iyi olurdu, İş arıyor musun bari evladım diye soruyorlar. Sırf bu yüzden ben hiçbir hevesim ve isteğim olmadan hukuk bölümünü kazanıp okudum. Ve böylece tam da onların istediği şekilde hayata başlamış oldum. Ama Zengin Baba Yoksul Baba tarzı kitaplar okudukça bu kitapların sadece birinden bile dört yıllık lisans eğitimimde öğrenemeyeceğim kadar çok şey öğrendiğimi fark etmeye başladım. Okudukça bu kitapların yazarları benim için zengin baba olmaya başladılar. Ve ben üniversite ilk sınıfın sonundan itibaren kendi işimi yapmaya başladım. Eğer siz de benim gibi bu bahsettiğim en zengin yüzde birlik kesime mensup ailelerde doğmadıysanız, o zaman Robert Kiyosaki'nin bu kitabını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Birçoğumuz iyi bir maaşın bütün maddi sorunları çözeceğini düşünüyoruz. Fakat daha çok para sorunları hiç çözmüyor. Aslında asıl sorunlarımızı çözen şey daha çok para kazanmanın yollarını bilmekten geçiyor.
Şöyle ki birçoğumuzun asıl sorunu ömür boyu sadece para için çalışmak, çektiğimiz zahmet ve verdiğimiz zamanın karşılığında sadece maaş almak. Aslına bakarsak tabii ki de birçoğumuz ilk önce para için çalışmalıyız ki para biriktirelim. Bu bir gerçek. Fakat gerçekten zengin olmak isteniyorsa öyle hareket edilmeli ki kişi para için değil, parası onun için çalışsın ve katlanarak büyüsün. Bunun için de biz bu iki finansal terimi öğrenip çok iyi kavramalıyız. bir. Aktifler. iki. Pasifler. Eğer üniversitede muhasebe ve finans dersleri aldıysanız o zaman aktif ve pasif konusundaki bildiklerimizi unutalım ve bu terimleri çok basit bir dille anlamaya çalışalım. Aktifler kısacası cebinize para koyar. Pasiflerse cebinizden para çıkartır. Her şey hem aktif hem pasif olabilir. Mesela eğer bir arabanız varsa ve onun için aylık iki yüz lira gibi bir harcama yapıyorsanız o zaman arabanız pasif. Eğer arabanız varsa ve onu kiraya vererek her ay iki yüz lira kazanıyorsanız o zaman arabanız aktif. Aktiflere örnek olarak kendi işletmeniz, size para kazandıran menkul ve gayrimenkulleriniz, hisse senetleri ve daha birçok şeyler söyleyebiliriz. Pasiflerse sizin için hayati önemi olmadığı halde alınmış eşya ve emlaklardır. Mesela pahalı telefonlar, lüks arabalar, daha büyük ev, krediyle alınmış eşyalar vesaire. Bu farkı anlamak çok önemli. Hiç düşündünüz mü? Neden genelde zenginler daha da zengin oluyor da fakirlerse hep yerinde sayıyor veya daha da fakirleşiyor? Çünkü zengin kazandığı parayı aktife yatırıp daha çok kazanıyorken yoksulsa pasife yatırıyor. O yüzden fakirin zamanla hayat standartları aynı kalıyor ve daha da çok fakirleşiyor. Mesela ben her zaman kazandığımla gidip kendime yeni bir telefon veya yeni bir araba almak yerine paramı bana para getirme olasılığı olan şeylere harcarım. Kendime markalı kıyafetler, son model telefon, araba vesaire almıyorum. Sırf bu sayede on yedi yaşımdan itibaren birçok iş ve projeyi hayata geçirebildim. Çok para kaybettiğim de oldu, çok para kazandığım da. Kaybettiklerimin karşısında değeri ölçülmeyecek büyük tecrübeler edindim. Ve bu tecrübeler sonraki yatırımlarımı nasıl yapmam gerektiği konusunda bir ön çalışma gibi oldu. Eğer kendi işinizi kurmakla veya bir başkasının işine yatırım yapmakla paranızı riske attığınızı, ya iş tutmazsa parayı da kaybederim gibi şeyler düşünüyorsanız, onun yerine mesela sizi idare eden bir telefonunuz olduğu halde kendinize gidip son model bir telefon alıyorsanız veya evde televizyon olduğu halde daha büyük ekran televizyon veya arabanız olduğu halde daha lüks bir araba alıyorsanız, o zaman bilin ki eşyalarınızın bir sene sonraki değeri eşyaları aldığınız zamana kıyasla çok az olacak ve enflasyonu da göz önünde bulundurursak o parayı zaten kaybetmiş olacaksınız. Ve sonuç olarak hiçbir hayat tecrübesi de kazanmamış olmanın üstüne daha çok para kazanma şansınızı da kaybetmiş olacaksınız.
Ayrıca kredi çekerek alınan eşyalar konusu da var ki çık işin içinden çıkabilirsin. Diyelim ki bankadan kredi çektiniz ve istediğiniz eşyaları aldınız. Ve bununla da kendiniz için aylık ek harcama yaratarak ona bağlı kaldınız. Gerçi insanlar vay be diyecekler. Filanca kişi bayağı zengin, bak kullandığı arabaya, kullandığı telefona. Oysa göründüğünün aksine sizin cebiniz boş olacak ve bu gidişle de hiçbir zaman zengin olamayacaksınız. Ama iyi kötü herhangi bir işe yatırım yaparsanız en kötü ihtimalle işiniz istediğiniz gibi gitmeyecek ve elinizdeki parayı kaybetmiş olacaksınız. Fakat sonuç olarak öyle bir tecrübe kazanmış olacaksınız ki sonraki yatırımlarınızın başarılı olma şansı kat be kat artmış olacak. Herhalde siz de kabul edersiniz ki kazandığımız bu tecrübe peşin olarak aldığımız veya krediyle aldığımız daha büyük ekran televizyonlardan, izleyeceğimiz televizyon programlarından veya dizilerden daha çok değer katacak hayatımıza. Unutmayın, tecrübelerimiz bizi hayata karşı güçlendiriyor. Şu an şu soruyu sorabilirsiniz. Peki istediğim gibi harcamayacaksam ve kendime istediğim her şeyi almayacaksam o zaman neden para kazanıyorum ki? Aslında mevzu kazandığınız parayı hiç harcamamak değil. Asıl mevzu kazancınızın artması ve biriktirdiğiniz paraya oranla ne kadarını harcayabileceğinizdir. Diyelim ki ailenin aylık geliri bin dolar ve günlük ihtiyaçlarınız için aylık harcamanız beş yüz dolar. Tabii ki de hepimiz her şeyin en iyisini istiyoruz. Bunda anormal bir şey yok. O yüzden geri kalan beş yüz dolardan yüz elli dolar veya iki yüz dolarını istediğimiz bir şeylere harcamakta sıkıntı yok. Çünkü ne de olsa üç yüz üç yüz elli dolar artmış olacak ve siz bunları biriktirerek herhangi bir aktife yatırım yapmış olacaksınız. Ve bir süre sonra bu yatırımınızın sonucu olarak gelirinizi diyelim ki bin dolardan bin beş yüz dolara çıkarma şansınız olmuş olacak. Söylediğim bu rakamlar hayali rakamlar ve bin doların yerine bir milyon dolar da olabilir, üç yüz dolar da olabilir. Herkes gelir ve harcamalarını hesaplayarak şimdiki durumuna göre bu kuralı uygulayabilir. Önemli olan şu ki kazancınızı ne kadar gelir elde ettiğinizle değil, ne kadar para toplayabildiğinize göre ölçmelisiniz. O yüzden bu kitaptan öğrenmeniz gereken en önemli ders, hikayedeki fakir kişi gibi düşünen, yani fakir düşünceli insanlar hayatlarının sonuna kadar para için çalışır ve maaşlarının artmasının sorunlarını çözeceklerini düşünürler. Zengin kişi gibi düşünen, yani zengin düşünceli insanlarsa belli bir zaman para için çalışsalar da belli bir süreden sonra bitirdikleri parayı işleterek diğer bir deyişle paranın onlar için çalışmasını ve daha çok para getirmesini sağlarlar. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz başka videolarda yapmamı istiyorsanız Zihin X adlı YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer size bu videoyla gerçekten bir faydam dokunduğunu düşünüyorsanız yaptığım işe verdiğiniz değeri göstermek için lütfen videomu arkadaşlarınızla da paylaşın ki başkaları da faydalanabilsin. Teşekkürler.